Bu görüntüyle başlayan ve 17 Aralık'a kadar Vuslat Vakti temasıyla devam edecek Hazreti Mevlana'nın 750. Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Törenleri Mevlana Kültür Merkezi'ndeki etkinliklerle devam etti. Her yıl olduğu gibi bu yılda ne olursan ol yine gel diyen Hazreti Pir'in çağrısına kulak veren gönül dostları Konya'da buluştu.
وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ.
Kontv törenlerin ilk gününü canlı yayınla milyonlara ulaştırdı. Açılış konuşmasını Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürü Ömer Faruk Belviranlı yaptı.
İşte aşk eri Hazreti Mevlana yalnızca gönül ehli ariflere mahsus bilgece bir tevazu ile kendini Kur'an-ı Kerim'in bendesi, kölesi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nurlu ayağının tozu olarak niteler.
Konya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Uzbaş'ın konuşmasının ardından kürsüye Vali Vahdettin Özkan geldi.
Hazreti Mevlana oluşturduğu gelenekle Türk irfan hayatını besleyen çok önemli bir kaynaktır. Bir hazinedir. Bu kaynak Anadolu'dan Rumeli'ye uzanan manevi bir silsile ile irfan yolunu oluşturmaktadır.
İslam İşbirliği Teşkilatı İslam Tarih, Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi Genel Direktörü Profesör Doktor Mahmut Erol Kılıç'ın Hazreti Mevlana'da Vuslat ve Mevlana'nın Mesnevisi konulu konuşmasının ardından sanatçı Ahmet Özhan tasavvuf müziği konseri verdi.
Canan gerekse vuslat dilersen.
Ve sabırsızlıkla beklenen o an. Davetliler tasavvuf müziği eşliğinde sunulan sema gösterisiyle doyumsuz bir gece yaşadı. İlahi aşkın sembolü sema gösterisi katılımcıları bir kez daha farklı bir mana iklimine sürükledi. Gece Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dua ile sona erdi.
Şefi'al müznibin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.